Zaten yani görünen köy kılavuz istemez. Bu en insani, en doğal hakkı kız çocuklarının da ama tarih boyunca işte o çağın koşulları içinde farklı yerleşik anlayışlar olabiliyor ve onlar sanki doğruymuş gibi bir ön kabul olarak yerleşiyor insanların zihinlerine. Ben bu konuda hep şunu söylüyorum. Yani her klişeleşmiş fikirle ilgili her insan kendi içine dönüp ben ne düşünüyorum gerçekten bu konuda diye bir düşünmeli diye düşünüyorum. Kendi ne hissettiğini, aslında neye inandığını. Çünkü yani günlük hayatın rutini ve karmaşası ve hızı arasında gerçekten insan kendi fikrini ve duygularını ve düşüncelerini sorgulayacak, merak edecek zaman da kalmayabiliyor. Zaten buna birazcık zaman ayırınca kız çocuklarının okutulmasının ne kadar önemli olduğu, yani kız çocukları insandır. Erkek çocukları gibi. Bence önce insandır yani mesele. Üstelik kız çocukları doğanın onlara armağan ettiği doğurganlık lütfuyla, ki bir kadının, bir insanın hayattaki en gerçek üretimidir. Çocuk sahibi olabilmek. Bunun için ille doğurmak gerekmiyor yani. O özelliğe sahip olmak bile o üretimin en üst noktası, o yaratıcılığa sahip olan birisi olarak hayata imkanlar hak edildiği şekilde sunulduğunda çok fazla değer katar kız çocukları. O yüzden de kız çocuklarının okuması olmazsa olmaz. İnşallah bu aktiviteler, bu çalışmalar bütün bu yerleşik, genel geçer ve çoğu da adaletsiz olan yargıların değişmesine katkıda bulunacak. Yani Kardelen projesi de öyle bir proje. O yüzden çok değerli yani.